Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya da hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar, yeni bir videoyla da karşınızdayım. Arkadaşlar, öyle bir video attım ama ben bırakmam abi, bırakmam. Editleme birazcık zaman sürüyor diye birazcık bir video atmadım arkadaşlar. Şimdi, şimdi tekrardan yeni bir videoyla da, efsane bir videoyla da karşınızdayım.
Frontline.
Bu sefer keyfini oyna üç yapacağım. Ondan sonra taktik yapacağım. Bence güzel fikir. Sizce? Sizce kötü fikirse bu kötü fikirse bunu yorumlarda belirtebiliyor, belirtebilirsiniz. E, eğer ama sizce iyi fikirse direkt beğeni atabilirsiniz videoya.
Hunter killer drone ready.
Ama gelme artık ha. İki dakika bir şarjörü değiştirek, ondan sonra gelin bari.
U A V online.
Bu arada ben saptırıcı falan aldım.
Hunter killer drone deployed.
Bomba ke. Evet. Lan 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 lan. Tamam.
Predator missile awaiting orders.
Ay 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 ay. İki dakika abi. Şuradan beşe tıkla. Oturuyoruz abi.
Friendly Predator missile inbound.
Hadi be. Ya oradan şey olmasaydı aslında. Var ya, gitmişti. Arkadaşlar ufacık konuşmadım. Bir anlık bir oyuna odaklandım da. Bir dakika lan. Oğlum neredesiniz?
We've taken the lead.
Gel lan buraya. Seni bıçak manyağı yapacağım.
Killer drone on standby.
Gel gel, nereye kaçıyorsun? Pusçu. Pusçu. Anladınız mı arkadaşlar? Pusçu. Pusucu. Lan.
Let's go this way.
Puş. Puş. Bak ikide bir de bir, biri bana sıkıyor, delireceğim ama.
Friendly R A P S activated.
Anladın mı? Anladın mı?
U A V online. Friendly hunter killer drone deployed.
Gördün mü?
We've taken the lead. Predator missile on standby.
Arkadaşlar Sonraki videoda eğer isterseniz ee, Call of Duty'ye ilk girdiğinizde ilk hesap kurarken nasıl olduğunu size anlatabilirim. Ama anlatamam. Ne var?
We've taken the lead.
Bu nedir bileniniz var mı?
Reloading, cover me.
Bilenler yoruma yazsın.
Predator missile inbound.
Evet.
Emergency airdrop is inbound.
Kendi kendimi nasıl öldürebiliyorum kardeşim ya? Aha. Aha. Of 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 of. Geleni var ya.
Contact with enemy.
Wilson is ready.
Ya ne geliyor?
Target down.
Oğlum niye gırrrr diye diyor birisi.
Friendly Raps destroyed. Keep on them. We're winning this one.
Çok iyi.
Counter U A V is up. Good work.
Bir anlık öyle bir ses geliyor sanki böyle bir gidermiş.
Hunter killer drone ready for deployment.
Hadi be. Kim abi en iyi oynayan? Uzmancı. Tebrik ediyorum. Evet arkadaşlar, yeni bir videonun da sonuna geldik.
Changing mag, cover me. Reloading.
Eğer arkadaşlar Call of Duty hakkında başka bir video çekmemi istiyorsanız beğenip kanala abone olmayı unutmayın. O arkadaşlar bol bol da beğeni verildi bana.
Just another day. Good job.
Şöyle hemen. Ve hoşça kalın. Bye bye.